Merhaba arkadaşlar, bugün bayramın son günü olduğu için, neden bayramın son günü bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum ya, bayramın son günü olamaz mı yani, olabilir. Neyse, o çok karıştırmayın. Bu bayramın son günü, ben neden bayramın son günü çekiyorum bu videoyu? Vakit bulamadım dışarıda videolar falan çektiğim için. Mesela arkadaşlar, o parkur Bursa gezme videosunda binemediğim veya çok kamerayı titreştirdiğim, yani çok hızlı hızlı geçtiğim için özür dilerim. O video çok uzun yapınca video izin vermiyor. Bir de dışarıda bir tane yerde bir şey bulmuştuk. Orada aslında şey yazıyormuş. Apo mapo kıllı popo yazıyormuş. Onu ben de şaşırdım. Bu parkur Bursa videosunda bir daha aynı yere gelip binemediğim şeyleri yapmaya çalışacağım. Yani bilmediğim şeyleri kullanacağım. Mesela atıyorsun ya, top atıyorsun ya, onu kullanacağım. Egemen'e sıkacağım falan. Sonra öbür şeylere gideceğim, bineceğim. Yüzümü çek. Öbür şeylere bineceğim, yani oyun şeylerine. İşte öyle olacak. O zaman ilk tiplememiz, bayram tipimiz çok para veren. Bayram mübarek olsun amca, dur elini öpeyim. Al bakalım, bak bu da şeyin bayram harçlığı. Oo. Sağ ol amca, çok teşekkür ederim. İyi bayramlar. Şimdiki tipimiz para yerine şeker veren.
Gel bakalım, gel gel. Gel gel sen bak, sana çok güzel bir şey vereceğim.
Hadi büyük hissediyorum. Bir 100 dolar ver bakalım.
Bak çıkarıyorum, bak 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 bak. Bak içinde bak bak, sürpriz sürpriz. Hiç kimse görmesin ama.
Ama içinde para vardır kesin. Büyük hissediyorum, iyi hissediyorum. Hadi bir.
Ama bekle bekle, daha başlatma.
Bu için özür dilerim. Provalarda böyle şeyler olabiliyor.
Bak bak bak, özel özel bak. Bak bak bak.
Oo, içinde bir şeyler var kesin, altın kaplama 100 dolar. Ateşte bir 250 dolar vallahi.
Bak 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 bak, bir paket daha. Bak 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 bak.
Oo, aa! Vere vere çikolata mı verdin lanet karı? 100 gün dolapta beklemiş soğuk dolapta da. Tarihi geçmiş lan bunun. Sıradaki tiplememiz az para veren. İyi amca. Bayram mübarek olsun amca.
Bak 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 bak, sen bak ne vereceğim bak.
Oha. 10 kuruş. Ben şimdi Gucci'ye... Dayı bu ne? 10 kuruşla ne alırsın? 10 kuruş sakız bile gelmiyor dayı. Amına koyayım ya. Ya. Sıradaki tiplememiz el öptürmeyen. Gel amca, gel amca, elini öpeyim.
Lan dur lan, dur dur dur.
Amca öpeyim ha amca.
Oğlum sen daha büyüdün ya. Ne parası?
Ya Ne büyümesi ya? Ben daha bak boyum kısa. Daha bak böyleyim daha.
Oğlum sen çok büyüdün. 10 yaşına geldin, hatta 11. Ver bir daha öpeyim. Ver ver. Hayır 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 hayır.
Ver, ver, ver. Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim.
Hayır hayır. Hayır.
Para?
Yok param var. Sen artık çok büyüdün. Koca dana oldun ya.
Dayı, küçüldüm diyorum artık, hala anlamıyorlar. Ya ben başka eve geçiyorum ya. Küçük çocukla para değiştiren sıradaki. Gel bak, sana bir tane kırmızı para vereceğim.
Hayır.
Peki yanına bir sarı eklesem?
Olur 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 olur.
Al bakalım sana iki para, sen de bana mavi ve kırmızıyı ver, tamam mı? İyi lan bu. Sıradaki tiplememiz çok parası olan ve hava atan. Görüyor musun paralarım, ben bu kadar çok fazla topladım bugün. Oo, 50, 200, 100, 10. Bayağı ya. Benim sadece 10 liram var ya. Ben gidiyorum ben. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Siz bayramda kaç para topladınız yazın. Ben 239 TL topladım. 2000 pardon, 2039 TL. Bunlar değil yani, bunlar 2039 TL etmiyor tabii ki. Onları babama verdim, bana scooter alacak. Bu arada o scooter'ın da kutu açılım videosunu gelmesini istiyorsanız like atın, kanalıma abone olun. O scooter geldiğinde de o kutu açılım videosunu yapacağım. Siz bayramda kaç para topladınız yorumlara yazın. İyi bayramlar.